Bu fiyat artışları
Et ve Süt Kurumu kuzu eti fiyatlarında %25'lik indirim yaptı. Açıklamayı Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi paylaştı.
Et Süt Kurumu olarak kendi kuzu etiyle ilgili fiyatlarımızda %25 indirim yapacağız. Arkadaşlarımız buna ilişkin açıklamayı inşallah bugün yaparlar. Siz değerli basın aracılığıyla da medya aracılığıyla da vatandaşlarımıza ulaştırılmış olur.
Ne zamandan itibaren devreye girecek efendim indirim?
Bu bugünden itibaren, yani yayınlandığı tarihten itibaren bunu gündeme getireceğiz. %25'lik bir kuzu etiyle ilgili. Malumunuz biz aslında kuzu etini fazla tüketen bir toplum iken bir anda büyükbaşı tüketmeye başladık. Anadolu'da ne kurban bayramlarında ne de kasaplarda büyükbaş çok rağbet görmezdi. Ama son yıllarda rağbet görmeye başladı.
Anadolu Ajansı editör masasında gündeme ilişkin açıklamalarda bulunan Bakan Kirişçi, Tahıl Koridoru Anlaşması'na değindi.
Tabii ki bir tahıl koridoru krizinin çözülmesiyle birlikte en az belki Türkiye ama bu ülkeden ithalat yapan, bu ihtiyaçlarını bu ülkelerden karşılayan, tedarik eden ülkeler için çok büyük bir rahatlama oldu. Bu zaten şu anda ürün fiyatlarına da yansıdı. Daha önce 440-450 dolarlara gelen buğday fiyatları bugün artık 350 dolarlara, 300, 350 dolar, 355 dolarları konuşur hale geldik. Bu da şunu gösteriyor. Yani evet, bu kriz gıda ile ilgili yaşanabilecek olası daha büyük bir krizin önüne geçmiş oldu. Faydalı bir gelişme oldu.
Kirişçi, Türkiye'nin bu yılki rekolteyle iyi bir verim alacağını, krizin çözülmesinin fiyatları da olumlu yönde etkileyeceğini belirtti.
Bu sadece Türkiye'deki ürün fiyatlarını etkilemiyor doğal olarak. Bütün piyasayı, dünya piyasalarını da etkiliyor. Biz de bundan olumlu manada inşallah etkilenmiş olacağız. Ama zaten Türkiye bu yılki rekolteyle kendine, özellikle de kendi ihtiyaçları açısından kendine yetecek durumda. Buradaki yeterliliğimiz bizim 100 birime ihtiyacımız varsa şu anda 102 birim nispetinde bir üretimimiz olacak. Belki daha fazla da olabilir. Bunlar şu anda hasat devamı, sezonu devam ettiği için de tabii net bir rakam söyleyemiyoruz ama yani geçen yıla göre, çünkü geçen yıl kuraklıktan kaynaklı malum ülke olarak bir üretimimizde düşüş olmuştu. Bizim normal bitkisel üretim varlığımız işte 126-125 milyon ton civarında ama geçen yıl bu 120 milyon tona düştü. Hububat başta olmak üzere bazı ürünlerde rekolte noktasında gerilik olmuştu. Şimdi bu yıl inşallah bunlar olmayacak ve bu krizin çözülmesiyle beraber de fiyatlara da olumlu yönde yansıyacak. Bundan ülkemiz ve bütün dünyada kazanmış olacak.